Dimâd Bin Sa'labe El-Ezdi. Dimâd Bin Sa'labe el-Ezdi'nin hangi tarihlerde ve nerede doğduğuna dair elimizde bilgi bulunmamaktadır. Kendisi Yemen'in Ezdi Şenue kabilesi reisiydi. Resulullah'la dostluğu da cahiliye devrine kadar uzanır. Tebabet ve kehanetle uğraşan Dimâd, İslamiyet'in yayılmaya başladığı yıllarda umre yapmak için Mekke'ye gelmişti. Kendisi cahiliye devrinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kadim dostuydu. Doktorluğa özenir, delilere okur, ilim elde etmeye çalışırdı. Dimâd Mekke'ye gelince Ebu Cehil, Utbe bin Rebiya ve Ümeyye bin Halef'in bulunduğu bir mecliste oturur. Ebu Cehil hemen söze başlar. Şu Muhammed denen adam topluluğumuzu dağıttı, akıllarımızı akılsızlık saydı, ölüp gitmiş olan baba ve atalarımızı dalalete düşmüş saydı, ilahlarımıza dil uzattı, dedi. Ümeyye bin Halef de, o hiç şüphesiz deli bir adamdır, dedi. Dimâd bin Sa'labe, müşriklerin Muhammed delidir dediklerini işitince kendi kendine, ben gidip şu zatı bir göreyim, onu tedavi edeyim, belki Allah ona benim ellerimde şifa verir diyerek müşriklerin meclisinden kalktı. O gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi aradı, bulamadı. Ertesi gün tekrar aramaya çıktı ve nihayet onu buldu. Ya Muhammed, ben deliliği tedavi ederim. İstersen seni de tedavi edeyim. Belki Allah sana şifa verir. Ben delirenlere de okurum. Allah benim ellerimle dilediğine şifa verir. Okumamı ister misin? Gel sana da okuyayım. Sen üzerindekini gözünde büyütme. Ben senden daha ağırlarını tedavi edip kurtardım. Ben senin hakkında kavminin akıllarını akılsızlık saymak, topluluklarını dağıtmak, onlardan ölmüş gitmiş olanların dalalet içinde bulunduklarını ileri sürmek, ilahlarını ayıplamak gibi bir takım kötü huylardan bahsettiklerini işittim. Bunu kendisinde delilik bulunan adamlardan başkası yapmaz, dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Dımad'a şöyle icabet etti. Hamd o Allah'a mahsustur ki biz O'na hamd eder, yardımı ve yargılamayı da O'ndan dileriz. Nefislerimizin şerlerinden de Allah'a sığınırız. Allah'ın doğru yola eriştirdiğini saptıracak yoktur. Şüphesiz bilir ve bildiririm ki Allah'tan başka ilah yoktur. O birdir ve tektir. Yine şüphesiz bilir ve bildiririm ki Muhammed O'nun kulu ve elçisidir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözleri Dimâd el-Ezdi'nin çok hoşuna gitti. Ben hiçbir zaman bundan daha güzel bir kelam dinlememiştim. Şu sözlerini bana tekrarlasana dedi. Resulullah da tekrarladı. Dimâd onu Resulullah'a iki defa daha tekrarlattı. Vallahi ben kahinlerin sözlerini de, sihirbazların sözlerini de, şairlerin sözlerini de dinlemişimdir. Fakat senin şu sözlerin gibi hiçbir söz işitmemişimdir. Bunlar denizin dibine kadar varıp dayanmıştır, dedi. Sen nelere davet ediyorsun diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, seni boynundan putları atıp eşi benzeri olmayan bir olan Allah'a iman etmeye ve benim de Allah'ın Resulü olduğuma şehadet getirmeye davet ediyorum buyurdular. Dimâd bin Sa'labe, ben bunu yaparsam bana ne var? Resulullah, cennet var deyince Dimâd el-Ezdi, ben boynumdan putları atıp onlardan uzaklaşarak şehadet ederim ki Allah'tan gayrı ilah yoktur. Sen de onun kulu ve Resulüsündür deyip kelime-i şehadet getirdi ve Resulullah'a şöyle dedi. Getir ver elini ya Resulallah, sana İslamiyet üzerine biat edeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elini uzattı, Dimâd biat etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bu biat kavmin adına mı dedi. Dimâd el-Ezdi, kavmim adına da dedi. Resulullah ona bir daha, hem kendi adına hem kavmin adına mı? Evet ya Resulallah, hem benim hem kavmim adına sana biat ediyorum. Dimâd böylece hem kendi hem de kavmi adına İslam üzere biat etti, Müslüman oldu. Bu hadiseden epey bir müddet sonra Resulullah'ın çıkardığı bir keşif kolu Dımad'ın kavmine de uğramıştı. Keşif kolu komutanı olan zat askerlere, bu kavimden bir şey aldınız mı diye sordu. Tek bir asker, ben bir su kabı aldım diye cevap verdi. Komutan, hemen onu iade et. Bunlar Dimâd el-Ezdi'nin kavmidir dedi. Diğer bir rivayette ise Dimâd radıyallahu anh komutana, bu sözlerini bir daha tekrar et, ne kadar derin manalı dediği söylenir. Abdullah bin Abdurrahmanil Adevi der ki, Allah'ın Resulü Ali bin Ebu Talip radıyallahu anh kumandasında bir seriye gönderdi. Bir yerden 20 deve alıp getirdiler. Hazreti Ali'ye bu develerin Dimâd el-Ezdi'nin kavmine ait olduğu haberi gelince Hazreti Ali radıyallahu anh derhal develerin geri verilmesini emretti ve geri verdiler. Dimâd el-Ezdi ve aile bireyleri nerede ne zaman doğdu ve nerede nasıl vefat etti, bunların hakkında fazla bilgimiz maalesef yoktur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.